BitMan YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir eğitim serimize başlıyoruz. Eğitim serimizin ismi metamask bilgisayarımıza nasıl kurulur ve en ucuz şekilde MetaMask'a nasıl para gönderebiliriz komisyon olarak ve en ucuz şekilde nereden çekebiliriz? 3 seri şeklinde bir video çekeceğim ve birinci videomuz olarak metamask bilgisayarımıza nasıl kurulur olacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ricam, birçok araştırma yapıp sizler için bu videoları hazırlıyorum. Kanalıma abone olup ve videoya like atarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Öncelikle zaten Google'a metamask yazdığımızda ilk siteye girdiğimizde böyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Şimdi indirim butonuna basarak indirebilirsiniz. Zaten ben de şu anda indirilmiş olduğu için şurada hemen görebilirsiniz. Sağ köşeye hemen ekleniyor. Üzerine tıklayıp girdiğimizde sizi bu şekilde karşılıyor ve Get Started deyip böyle iki seçenek çıkıyor. Yani bu seçeneklerin anlamı da şu şekilde: eğer metamask cüzdanınız varsa Import Wallet diyerek size daha önceden vermiş olduğu 12 kelimeyi buraya girerek geçmişteki cüzdanınıza buradan erişebiliyorsunuz. Eğer hayır yok ben ilk kez indiriyorum MetaMask'ı diyorsanız bu kısma tıklayıp buradan yeni bir cüzdan oluşturabiliyorsunuz. Ben sizi hiçbir şekilde cüzdanınız olmadığınızı varsayıyor ve yeni bir cüzdan oluşturuyorum. Create a Wallet deyip burada bu şekilde size bir sözleşme söylüyor. Yani bunları dikkatle çevirip okumanızı tavsiye ederim. Hani harfleri unutmayın ve benzeri gibi. Buradan bunu onaylıyoruz. Yeni bir parola giriyoruz burada ve parolamızı da bir şekilde hemen oluşturabileyim ben şuradan kısaca. Evet, buradan da yine aynı şekilde hesabı onaylayıp yarat diyoruz. Arkadaşlar burada size en önemli kısım burası diyebilirim. Neden burası? Çünkü burada size 12 tane kelime veriyor. Bakın üzerine tıkladığım an zaten burada sizlere 12 taneye yakın bir kelime veriyor. Bu kelimeleri sakın ola sakın unutmayın. Çünkü bu kelimeler daha sonra sizin erişebileceğiniz çok önemli şeylerden bir tanesi. Eğer bu kelimeleri unutursanız hesabınız tamamen kapanır. Eğer olur da şifrenizi hatırlayamazsanız da aynı şekilde veya farklı bir bilgisayara kurduğunuzda bu kelimeleri sizden isteyecek. O yüzden bu kelimeleri bir yere not alıp çok önemli yerlerde saklamanızı tavsiye ediyorum. Yani herhangi bir kişi tarafından ele geçirilirse sizin için gerçekten de hiç iyi olmayabilir. Çünkü tamamen cüzdanınıza erişip parayı kendi hesabına aktarabilir. Bu kısmı da önemlilikle sizlere hatırlatmak isterim. Ve daha sonra sonraki deyip zaten orada istediği kelimeleri giriyoruz. Evet, şu anda açılmış oldu arkadaşlar. Evet, şu an açılmış arkadaşlar. Burası swap yerine yönlendirdi. Buraya hiç bakmanıza gerek yok. Otomatikmen şu anda oluşturulmuş durumda. Ve buradan da jeton ekle kısmından istediğiniz bir jetonu ekleyebilirsiniz. Mesela USD Coin Hemen bunu ekliyorum. Jetonlarımı ekledim. Buradan da yine eklemeye devam edebilirim. Ben şu anda kelimeleri almadığım için arkadaşlar, o yüzden şu an benden kelimeleri bir yere not edip ve bu kelimeleri daha sonra buraya girmemi istiyor. Ben bunu yapmayacağım. Yani bu şekilde bu kelimeleri buraya girdiğinizde otomatikmen her şey tamam oluyor ve hesabınız açılıyor ve buradan da buraya para transferi nasıl edilir? Ve buradan para en ucuz şekilde nasıl çekilir de diğer iki video serimiz olacak. Totalde 3 serimiz olacak arkadaşlar. Diğer videolarda izlemeyi unutmayın. Video bu kadardı. Diğer bir serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.